Geldim. Evet. Ben Robotman Ali Osman Ünal. Dediğim gibi gerçek ismim Ali Osman Ünal. Aslen Isparta'nın Şarkı Garajı ilçesindenim. Küçüklükten hevesim vardı. Robotları çok seviyordum. Hep dua ederdim Cenab-ı Allah'a. Allah'ım bana öyle bir yetenek ver ki ikinci bir işim olsun. Ama severek yapayım. Ondan da çocuk çoluğumla helal rızk götüreyim. Ve Allah'ıma şükür olsun. Duam kabul oldu. Ve Cenab-ı Allah bana böyle bir yetenek nasip etti. Hiçbir cihaz kullanmıyorum. Bütün sesler bana aittir. Gördüğünüz gibi. İnşallah şimdi YouTube'dayız. Cenab-ı Allah'ımız mahcup etmeyecek. Çok değerli bir kardeşimizle beraber olduk. Eskilerin çok hızlı magazincilerinden, gazetecilerinden Talip kardeşimle birlikte YouTube'dayız. İddialıyız. Sürprizler geliyor. İnşallah pandemiden sonra daha güzel çekimlerimiz olacak. Bu bir başlangıç diyoruz. Kimseyi üzmeden, kimseyi kırmadan, kimseyi incitmeden bir şov olsun diyor. İnşallah biz de hayırlı olsun duaları ve sizlerden bol like, paylaşı, beğeni ve abone bekliyorum. Evet dostlarım, şimdi YouTube'dayız, iddialıyız. Robotman 32. Lütfen sizden ricam. Türk bayrağını birçok ülkede, Azerbaycan'da da, Suriye'de ve Kıbrıs'ta birçok yerde ben bu gururla taşıdım. Şimdi desteklerinizi bekliyorum. Abone olun, like atın ve bol bol paylaşın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Ben Robotman Ali Osman Ünal.